Yardım lazım mı?
Benim yerime emzirebilir misin?
Çukur dizisinin kadrosuna Seher karakteriyle dahil olan Begüm Akkaya, magazin hattı kamerasına takıldı. Hayvansever kimliğiyle de tanınan Akkaya, sokak köpeklerine mama verdi. Güzel oyuncu pandemi dönemini değerlendirdi.
Begüm Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkürler. Ee, nasıl geçiyor pandemi dönemi?
Ee, nasıl geçiyor? Yani olabildiğince e, ben de herkes gibi evde e, kalmaya çalışıyorum. Ev ve set arası gidip geliyorum. Bazen de işte açık hava ihtiyaç olduğu zaman böyle kalabalığa çok fazla e, girmeden e, yürüyüşler yaparak zamanı geçiriyoruz.
Ee, bu dönemde e, evde kaldığınız süreçte böyle kendinizde keşfettiğiniz bir özelliğiniz oldu mu?
Yani aslında böyle hani ekmek yapanlar falan böyle aşırı kendiyle ilgili keşfeden, hani bir şeyler keşfeden insanlar var ama ben daha çok e, bu sürece adapte olmaya çalıştım açıkçası. Zaman zaman tabii ki ben de hani böyle çok şey geçirdim, hani olumsuz gibi geçirdim. E, zaman zaman kendimle kalmak iyi geldi bana ama böyle karışık yani inişli çıkışlı aslında bakarsanız.
Begüm Akkaya fenomen dizi Çukur'un ekibine katıldığı için çok mutlu olduğunu söyledi.
Nasıl gidiyor Çukur?
Çukur gayet güzel gidiyor. Dört senedir emek veren, işini sevgiyle yapan çok güzel bir ekibe dahil oldum. O yüzden çok şanslı hissediyorum kendimi. Rıza olsun, Erkan olsun daha önceden tanıdığım arkadaşlarım zaten. E, tanıdığım da bir ekibe denk gelmek iyi oldu.
Önümüzdeki bölümde, e, bölümlerde hayranlarınızı neler bekliyor?
Yani şöyle, e, ben de merakla bekliyorum açıkçası. Heyecanla bekliyorum. Ee, ama şundan bahsedebilirim. İşte Seher e, karakteri iki çocuğuyla İstanbul'da yaşam mücadelesi veren bir kadın e, ve sefaleti dibine kadar yaşıyor. Yolu bir gün çukura düşüyor ve Aliço'yla karşılaşıyor. Hani bundan sonra onları neler bekleyecek ben de bekliyorum açıkçası.
Bir kedinin de bakımını üstlenen Akkaya, özellikle soğuk havalarda sokaktaki hayvanlara yardım etmemiz gerektiğine dikkat çekti.
Benim de kedim var zaten. Olabildiğince özellikle bu pandemi döneminde de hepimiz sokaklardan çekildiğimiz için şu an e, sokaktaki dostlarımızın bize daha çok ihtiyacı var. O yüzden her zaman söylüyorum, bir kap su, bir kap mama ve hani olabildiğince onlara barınak e, sağlayabilirsek hakikaten biz de eve gittiğimiz zaman rahat uyuyabiliriz diye düşünüyorum. E, onları hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor.
Begüm Akkaya pandemi biter bitmez yakınlarına sımsıkı sarılacağını anlattı.
Valla pandemi döneminden sonra ilk önce sevdiklerime sımsıkı sarılmak istiyorum. Onlarla vakit geçirmek istiyorum. Çünkü çok özledim. Arkadaşlarımı, sevdiğim dostlarımı. Yani hakikaten tek dileğim sımsıkı sarılmak, korkmadan güzel vakit geçirmek istiyorum ve bütün hastası olan insanlara da şifa diliyorum. Gerçekten şifalanacağımız bir süreç olsun istiyorum.
Akkaya, Çukur'un dışında bir de dijital projesinin olduğunu ifade etti.
Dijital platformlardan birinde bir e, projemiz var. E, önümüzdeki Nerede e, sete çıkacağız şu an, onun hazırlığı oluyor. E, bir yandan onun da heyecanı içindeyim. Güzel alternatifler sunuyor bize e, bu yeni çıkan dijital platformlarda.
Hayırlı olsun diyelim o zaman.
Çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Vakit ayırdınız.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun.